Aman tanrım, şu güzelliğe bak. Gelin de tadına bakın diye haykırıyor Mark. Kızlar bu muhteşem şeyi kesmek için sabırsızlanıyorlar. Hadi bu kat kat güzelliği yiyelim. İnanılmaz. Rina, Amy bak. Bir çeşit not mu? Ne kadar da garip. Mark kızlara açmalarını söyler. Wow! 100 katman. Bak. Hayley? Amy? Aa, Mark, ne haltlar karıştırıyorsun? Aa, merhaba. 100 katman mücadelesine hoş geldiniz. Dev bir patates kızartması bebeğim. Şu nefis soslara da bak. Ah, siz kızlar çok şanslısınız. Özellikle de Amy. İçeride yüzlerce patates olmalı. Hayley'nin de patates kızartması var ama kesinlikle Amy'ninki kadar büyük değiller. Ames için daha fazla sos yok. Sosu doğrudan Hayley'nin elinden alıyor. Çok mu kabaca? Hayley, bunun yanına kalmasına izin veremezsin. Şuna bir bakın. Bütün patatesler sosla yıkanıyor. Amy çok mutlu. Hayley, bir şey düşün. Evet, buldum galiba. Pompa mı? Niçin? Hayley onunla kovayı şişiriyor. Ve boom! Ha, patlama. Güzel düşünce Hayley. Ah Amy, umarım dersini almışsındır kızım. Hayley, sıra sende. Gökkuşağı krebi. Evet, Amy'ninkinde ne var? Wow! Amy'nin gökkuşağı krepleri üst üste dizilmiş durumda. Çok havalı. Çok fazlalar. İnanılmaz. Şu anda biraz şurup hiç de fena olmaz. Bu meydan okumayı sevdim. Hayley'de tatlı soslar var. Ah evet. Bu çılgın renkleri üzerine boşalt. Buna çift gökkuşağı diyebilir miyiz? Mükemmel. Bitti mi? Neredeyse. Sadece biraz daha şekere ihtiyacım var. Ah, nasıl da unuttuk. Mükemmel. Başyapıt tamamlandı. Sakızlı çikolatalı gökkuşağı krebi. Şekerli pizza gibi. Şefe büyük bir alkış. O ben miyim? Diyor Hayley. Amy, sıra sende. Bir dakika. Amy bir ısırık alamıyor gibi görünüyor. Dalga mı geçiyorsun? Şimdi ne yapacağız Ames? Bir plan yapmalısın. Aa, Amy keklerini yana çeviriyor. Şimdi şuna bakın. Amy de süper bir gökkuşağı krebi aroması yaptı. Evet. Amy bir ağızlık çıkarıyor. Küçük bir yardımdan bir şey olmaz. Merhaba bayan. Amy, Hayley'i çok fena korkuttun. Katılıyorum. Bu sahne oldukça şok edici. Nam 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 nam. Bu çok fazla Amy. Senin için bile olsa.
Sadece seyret Hayley. Ve sonuncusu. Vay canına Amy. Sonunda bitti. Hayır. Tamam, sakin. Sadece beni yeme. Hey kızlar, bu düğme ne için? Amy basmak istiyor. Pamuk şeker. Portakallı milkshake aromalı. Ne kadar havalı ama küçücük. Hayley, sıra sende. Tamam, wow. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Renkli, lezzetli bir bulut katmanları gibi. Aman tanrım. O kadar güzel ve yumuşak ki. Hayley, çok şanslısın kızım. Çok lezzetli. Evet. Amy öfkeyle şekerini yiyor. Ama bir fikri var. Evet. Acı biber mi? Onları şekerlemeye saklar. Aman tanrım, bu çılgınca olacak. Bayan Hayley ona neyin çarptığını anlamayacak. Şimdi bekleyeceğiz. Bu ısırıklardan biraz daha acı olacak. Ve bence beklediğimiz an geç değil, daha erken geldi. Acı! İyi gidiyor Amy. Devasa şekerin tadını çıkar. O biberleri çıkarttıktan sonra yani bir zahmet. Dev pizza ister misiniz? Bu muhteşem şeyi kim inkar edebilir ki? Şanslı Amy ödülü aldı. Bu arada Hayley küçük bir pizza denk geldi. Kötü şans. Hadi kızlar yiyin. Bir dakika. Amy için çatal bıçak yok mu? Bu yemek için gerçek bir acı olacak. Ama Hayley için değil. Ne yapacaksın Ames? Bir fikri var. Pekala. Amy ciddileşiyor. Gözlükler takıldı. Ruh hali gürlemeye hazır. Hey bak. Aa, şaka yaptığımızı mı düşündün? Öyleyse bütün bu pizzanın tadına bakabilirsin. Ama bıçak yok mu? Sadece onu izle. Harika. Zavallı Hayley. Bu tam bir karmaşa. O pizzanın her malzemesi Hayley'nin kafasına düşüyor. Amy! Görev başarıyla tamamlandı. Baksana kızım. Hayley tamamıyla pizza malzemesiyle kaplanmış. Yardım. Amy'nin süper yemeği hala iş başında. Üst üste yığ onları kızım. Süper pizza sandviçi. Evet, iyi iş çıkardın Amy. Tadını çıkar. Bu dağınıklığa değer miydi? Kesinlikle. Ancak Hayley'nin buna katılacağından emin değilim. Pekala Ames. Kamera ekibimiz baştan aşağı peynire bulanmadan biz kaçıyoruz.
Hey, şuna bakabilir misin? Şekerlemeler baby. Çok güzel. Merhaba dev marshmallow. Bu şekerler bizi doyuracak galiba. 100 tane küçük marshmallow mu yoksa dev bir marshmallow mu? Hangisi daha iyi? Kesinlikle her ikisi de. Hazır dos. Aynı fizik kurallarının geçerli olduğunu sanmıyorum Amy. Mücevherler. Evet, hadi süsleyelim. Amy kıymetli mücevherleri alır ve sırayla dizmeye başlar. Parlak marshmallow güzelliği. Hayley bak. Bu işte gerçek sanat. Harika iş Amy. Yaşasın. Hayley bir ısırık istiyor. Amy tamam, sadece kısa süreli bir takas diyor. Kızlar aynı fikirde. Yaşasın. İşte bu. Telefon? Evet, selfie zamanı. Şimdiden meşhur mu olacağız? Güzel. Ne düşünüyorsun Ames? Çikolatalar. Şekerlemesini tatlı ikramlarla karıştırıyor. Bunun nereye varacağını merak ediyorum. Pürmüz mü? Şahane. Küçük çikolatalarını ısıtıyor. Güzel ve kızarmış. Süper süper. Bunlar harika çıkmış. Ama Amy'nin süper erimiş fondüsü kadar nefis değil. Denemek istemez miydiniz? Amy, bu inanılmaz görünüyor. Hayley'nin viral Instagram selfileriyle kıyaslanamaz bile. Üzgünüm kızım, takası sen yaptın. Tadını çıkar Amy. Hadi bakalım, açın. Şeker gözler, wow! Zavallı Amy'de sadece bir tane var. En azından ona iki tane verseydiniz. Ah yeah. Görüşürüz. Güzel şov Ames. Seni şakacı seni. Senin sıran Hales. Bir ısırık al. Bu dolgu en lezzetlisi. O konuda seninle aynı fikirdeyim. Senin fikrin ne? Hayley göz dolgusunu bardağa sıkıyor. Aman tanrım. Bir göz kokteyli hazırlıyoruz. Cadılar Bayramı bu yıl erken geldi anlaşılan. O bardağı doldurmak için bir sürü göz sıkman gerekecek. Ama görünüşe göre Hayley meydan okumaya hazır. Hey, hepsi tamam. Şimdi içelim. Pipet, evet. Hadi iç Hayley. Ah, şimdi yandık. Ha? Aman tanrım. Ona söyleyecek miyiz? Ona meyve suyunun ne yaptığını söyleyecek miyiz? Bu tam bir çılgınlık. Oo, yeni atıştırmalıklar. Bir avuç renkli şeker. Bu Hayley için.
Amy aynı lüksü paylaşmıyor. Hüplet gitsin. Hayley hayal ettiği tüm renkli şeker çeşitlerinden bir kaseye sahip oldu. Rüya gerçek oldu. Ah evet. Zavallı Amy izlemek çok zor. Boru mu? Şeker yağmuru. Bu onun bir zavallı görünümünü tamamen telafi ediyor. Ben de seninle aynı şeyi yapardım kızım. Amy bir patlama yaşıyor. Hayley üzülme. Bir matkap mı? Ne için? Sondaj borusu boruyu deliyor ve bekleyin, şekerler akmıyor. Amy akışı kontrol ediyor. Büyük bir delik açmış. Nereye gittiğini tahmin etmek zor değil, değil mi? Hayley'nin devasa kovasını tahmin ettiyseniz çok zekisiniz. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kamera arkasının tadını çıkarın. Bildirimler için zil düğmesine basmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.